Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben N D G Mert Öz. İşte, işte pardon, eski kanalımda tabii yükle, video yüklememiştim, o yüzden aklına göre. Arkadaşlar, bir oyun mu dedi kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Mert. Arkadaşlar, artık kanalım Arkadaşlar kanalım yeni. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, bu arada arkadaşlar e, kanalıma işte pardon. Arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın, tekrardan söylüyorum. Yeni kanal artık arkadaşlar yani. Yani abone olun. Ben de sizi seviyorum. Videolarıma like, at like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Arkadaşlar e, bu arada ikinci bir kanalım var. E, o da N D G Mert Öz. Ama bulanlar için yani. Ezik bir kanal. üç abonemiz var la. üç abone. Neyse arkadaşlar, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.